İki gün önce doğum yapan Hanım adlı koyunumuzun kuzularını tartmamıştık. Şimdi onları da tartacağız. Bakalım onlar kaç kilo. Evet. Bunun adı kar tanesi. Kar tanesi şu an iki günlük ve göremedim. dört kilo dokuz yüz gram. dört, dört kilo dokuz yüz gram dişi. Dişi kuzusu. iki günlük bir kuzu daha. Bunun adı da Ateş, erkek. Hadi Ateş. Dur öyle. Ah. <laughs> Ateşte dört kilo dört yüz gram.